Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. JÜPİTER İKİZLER transitinin videolarını çekmeye başlıyorum bu videoyla beraber. Öncelikle genel etkilerinden bahsedeceğim. Ülkemizde ve globalde neleri tetikleyecek Jüpiter'in İkizler geçişi. Bakalım bu transit nelere tetikleme potansiyeline sahip, açığa çıkaracak olduğu durumlar, özellikle retro sürecine girecek, retro sürecinde neleri, hangi ülkelerde neleri tetikleyecek, bununla ilgili paylaşımımı yapacağım. Tabii ki bu genel olarak ilk önce bu ülkemizde ve globalde tehlikelerini ve tabii ki kendi kolektif bazında da tehlikelerinden bahsedeceğim. Genel bir analiz olarak olacak. Sonrasında JÜPİTER İKİZLER transitinin tüm burçları tek tek hangi evinizden geçecek, retro süreçlerinde bir yengece girecek, bir tekrar ikizlere dönecek. Çünkü o süreçlerde neler yaşanacak, hangi evlerinize, hangi konularınız aktif olacak? Burçlarınıza, yükselen burçlarınıza göre hepsini tek tek paylaşıyor olacağım. JÜPİTER İKİZLER transit seyri videolarına hoş geldiniz efendim. Hadi bakalım. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göredir tüm paylaşımlarım. Ona göre dinlemenizi tavsiye ediyorum lütfen. JÜPİTER İKİZLER Burcu'na geçti. 14 Mayıs'ta geçti ve 29 Mayıs'ta da Rahu Ketu aks değiştirecek. O yüzden o başlığı da attım buraya. Çok aslında önemli bir durumu da tetikleyecek. Rahu Kova'da, Ketu Aslan'da, Jüpiter'de İkizler'de olduğunda, zaten geçmeden öncesi bu yaklaşık bir 15 günlük süreçte Jüpiter orada bir Rahu ve Ketu tarafından sıkıştırılmış vaziyette. Tam böyle karesi var ki Rahu ve Ketu'nun ekseninde kalıyor. İkisi de sıkıştırmış vaziyette. Bununla ilgili videomu paylaştım. Kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Rahu, Ketu, Jüpiter sıkışması diye videonun başlığı. Oradan da bulabilirsiniz. Zaten videolarında birçoğunu kanalımda sabitledim arkadaşlar. Oynatma videoları oluşturdum aslında sizler için. Şöyle biraz düzelteyim. Bir takipçimin isteğiyle güzel düzenli oldu. Hemen aradığınızı ilk etapta bulabilirsiniz. Satürn videolarını, Rahu Ketu videolarını bir yerlere, hepsini bir yere topladım. Girdiğinizde kolay bulabilmeniz adına. Evet, JÜPİTER İKİZLER transiti öyle bir gelecek ki bakın retro sürecinde çok önemli. Özellikle Müslüman ülkeler çok dikkat etmesi gerekiyor. O retro sürecindeyken çok ciddi tetiklemelere vesile olacaktır ve Aralık 2025 ülkemiz ve globalde çok tehlikeli bir süreç. Aralık ayı. Bu JÜPİTER İKİZLER transiti ile beraber. Evet, şimdi bu kısaca bir bakalım JÜPİTER İKİZLER transitine başlayalım. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmeniz adına sevdiklerinizle videoları paylaşmayı unutmuyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bütüne katkı şifa olsun inşallah. Kanalıma da destek için Lütfen bunları es geçmeyelim. Al-ver dengesini koruyalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bu şekilde hemen harita üzerinden göstereceğim. Yine açmamışım. Bir saniye arkadaşlar. Harita üzerinden ben size hem benim kanalım biliyorsunuz ki bu bilgiyi paylaşma, yayma, öğretme bir kanal. O yüzden de bu ders niteliğinde paylaşımlarım oluyor. Teknik bilmek istemeyenler için tekniğe takılmayın. Sadece öngörüleri dinleyebilirsiniz. Ama bu teknikleri paylaşıyorum. Çünkü herkes bunu öğrenmek isteyen bir WhatsApp grubumuz da var. Ücretsiz Vedik Astroloji öğreniyorum. Orada öğrencilerimiz var. Onlar da öğrenmek istiyorlar bir yerden bir şeyleri. Ben de katkı sağlamak için böyle bir paylaşımlarda bulunuyorum YouTube kanalımda. Nasibi olanın da karşısına çıkması niyetiyle. Bizim ülkemizde çok kaynak yok ve ücretleri, eğitim ücretleri de çok yüksek arkadaşlar. O yüzden ben de fayda olması adına sizler kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, işte Jüpiter İkizler transiti arkadaşlar. Bakın şu an tam Jüpiter'in İkizler transiti 14 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçti saat 19.30'da. Bakın burada saat 19.30'da 14 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçti burada. Tam anlamıyla bakın burada Jüpiter, şöyle gösterebilirim size. Jüpiter 000 derecede. Mrigashira Nakshatra'da 3. padasında değil mi? Jüpiter tam buraya geçiş sağladı. İkizler Burcu'na geçti. Genel bir paylaşım yapmak gerekirse eğer Jüpiter'in yolculuğu 18 Ekim'e kadar İkizler Burcu'nda kalacak ve hızlıca oradan Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bir 5 ay kadar İkizler Burcu'nda seyrettikten sonra hemen Yengeç Burcu'na geçecek. 18 Ekim'de beraber. 18 Ekim'de Yengeç Burcu'na geçiyor ve 11 Kasım'a kadar Yengeç Burcu'nda kalacak ama orada 11 Kasım'da gerilemeye başlayacak. Jüpiter gerilemeye başlayacak. Yani retro sürecine başlayacak. 11 Kasım'da Yengeç Burcu'nda Jüpiter retroya girecek arkadaşlar. Ve o retroda gerilemeye başladığında 5 Aralık'ta Jüpiter tekrar İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Gerilemesiyle, geri dönmesiyle, gerilemesiyle beraber tekrardan İkizler Burcu'na geri dönecek 5 Aralık'ta ve 11 Mart 2026'da Jüpiter gerilemesi bitiyor arkadaşlar. Retrodan çıkıyor yani. 2 Haziran 2026'da da Jüpiter İkizler Burcu'ndan çıkıyor ve Yengeç Burcu'na geçiyor bir daha. Şimdi normalde bir Jüpiter bir burçta 13 ay kalır.
Ama tabii bu retro süreçlerine değişebiliyor. İşte bakın şu an ikizlerde 5 ay kalıp yengece geçecek. Sonra yengeçte biraz kalıp tekrar ikizlere geçecek. Tekrar ikizlerden yengece geçecek. Böyle git gel yapacak. Retro süreçlerine değişebiliyor. Ama normalde standart bir burçta 13 ay kalıyor Jüpiter. Jüpiter gezegenimiz neydi? Bizim bolluk, bereket, şans gezegenimiz değil mi? Bulunduğu alanı ve yanındakileri büyütür, genişletir Jüpiter. Şans getirir aslında bolluk, bereket gezegenimizde aynı zamanda. Evet, şimdi Jüpiter'in yolculuğu, ikizler yolculuğu bu şekilde devam edecek. Hemen şunları sileyim, biraz kafanız hem karışmasın. Burada göstermek amaçlı sizlere daha iyi anlayabilmeniz adına. Evet, şimdi bir de bu paylaşımı da yaptım arkadaşlar. Bakın burada da kısaca değineyim buna isterseniz. Bakın şu an daha bu tarih 14 Mayıs tarihi olduğu için şu an daha Rahu ve Ketu burç ve aks değiştirmedi. Şu an aks değiştirmediği için hala balık ve Başak'ta, değil mi? O zaman burada bu sürecin içerisinde, yani 14 ikizlere geçmesiyle beraber Jüpiter'i 14 Mayıs'tan 29 Mayıs'ta aks değiştirecek ki burada Rahu Ketu değil mi? 29 Mayıs'ta aks değiştirecek. 14 günlük bir süreçte Jüpiter sıkıştırması. <clears throat> Rahu ve Ketu'nun ekseninde kalarak Jüpiter'i sıkıştırıyor burada. Burada Jüpiter'le ilgili burada karmik döngüler, kadersel değişimler yaşayacak burçlar var. Bunu videosunu paylaştım. İzleyebilirsiniz. YouTube kanalımda Rahu Ketu Jüpiter sıkışması diye videoda ayrıntılı bir şekilde sizlere anlattım. Hangi burçlar etkilenir, hangi derecede burçları olanlar nasıl etki alırlar, kadersel değişimler söz konusu bazılarınız için. Bunu ayrıntılı bir şekilde orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Jüpiter transitine gelirsek eğer. Şimdi Jüpiter transitine gelelim. Bakın burada 2 Haziran 2026'ya kadar İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçecek. Burada kalacak. Bir Yengece geçecek. Yine bir 18 Ekim'de bir Yengeç Burcu'na geçecek. Burada tabii sonrasında yine Kasım'da gerilemeye başlayacak. 5 Aralık'ta tekrar geri dönecek buradan ve o süreçleri tetikleyecek. Peki neler getirir bu geçiş? Yengeç Burcu'na da geçiyor. 14 Mayıs Jüpiter Sider İkizler Burcu'na giriyor. Ancak acele ederek 5 ay içinde 18 Ekim'de 2025'te Yengeç Burcu'na girecek. Bu hızlı zihin genişlemesidir aslında. Şunları hissedebilirsiniz kolektifte arkadaşlar. Zihinsel olarak aşırı uyarılmış, sürekli dikkat dağınıklığı, birden fazla yöne çekilmiş, ilham almış ancak dağınık Düğümler ise Rahu ve Ketu 29 Mayıs 2025'te burç değiştiriyor. Kova burcundaki Rahu bu ikizler Jüpiter'e karşılıklı üçgen açıda olacak yine. Üçgen açı yapmış olacak aynı zamanda. Evet, sıkıştırmasından çıkıyor ama bu sefer de üçgen açıda olacaklar. Onu da size göstereyim. Bakın şimdi buraya geçecek ya, hatta bir dakika o tarihi bir ilerletelim ki daha iyi anlayın. Şunu 29'una getirelim arkadaşlar. Rahu Ketu da aks değiştirmiş olsun. Bu saatte değiştirmemiş. Dur 30'una getirelim o zaman. Tam geçmiş olsun orada. Evet, Rahu ve Ketu aks değiştirdi burada. Şimdi burada işte Jüpiter sıkıştırmasından çıktı şu anda ama şu anda da üçgen açı yapacak. Yani bir karesi var. Karesi oluyor aynı zamanda. Üçgen açı da deniyor. Kare de yapıyor deniyor bizim Vedik'te. Bakın onlar da buraya geçtiler. Rahu bakın bu şekilde gösteremeyeceğim. Bir saniye. Rahu ikizlere üçgen açı yapacak. Ve oradaki tabii ki Jüpiter'e kare yapmış oluyor. Peki bu karenin etkisi ne olacak? Bu geçiş şunlar için çok harika bir dönem. Notlarınızı alabilirsiniz bu geçiş, yani kare yapması. Yeni beceriler edinmek için, hızlı düşünme gerektiren projelere başlamak için, ağzınızı veya kitlenizi, ağınızı veya kitlenizi oluşturmak ama işte ince ayrıntı, gürültüyü bilgiye karıştırmayın lütfen. Burada yani kendi kitlenizi oluşturabilirsiniz. Kendi ağınızı oluşturmak için çok güzel bir zaman. Sadece ince ayrıntıyı gürültüye bilgiyle karıştırmayın. Yani gürültülü ince ayrıntıları kaçırmayın hayatınızda bu ağınızı veya bunu oluştururken. Rahu'nun açı yaptığı İkizler Burcu'ndaki Jüpiter trendleri kovalamanıza, sonuçlara varmanıza, zihninizin dağılmasına veya gözden kaçırılmanıza neden olabilir. Bazı durumları gözden kaçırmanıza neden olabilir. Günlük yaşam kararlarında yapay zeka araçlarına aşırı bağımlılık olabilir. Rahu dokunduğu şeyi büyütür. Jüpiter de büyütür, genişletir biliyorsunuz ki. Rahu dokunduğu şeyi büyütür. Bu yüzden bu dahi seviyesinde bir uyanış enerjisi olabilirken aynı zamanda sizi komplo teorilerine de yankı odalarına veya Kopuk entelektüelizme de çekebilir. Rahu zaten sıra dışıdır biliyorsunuz ki. Orada o alanlara da çekebilir sizi. Eğrinin ötesinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ancak aslında yoldan çıkmış olabilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler şunlardır bu geçiş sırasında. Aşırı uyarılmadan kaynaklanan zihinsel tükenmemişlik. Yani burada aşırı uyarılmadan kaynaklı. Çok düşünmeyin, çok bir şeyin üstüne girmeyin ya da bazı şeyler kullanmayın. Uyarıcı çok fazla kafein falan tüketmeyin mesela ya da farklı şeyler. Çok erken veya çok fazla konuşmayın. Biraz böyle aceleci davranmayın. Çok erken konuşmayın. Anlayın, dinleyin, ondan sonra konuşun. Bilginin koşmak ama onu kullanmak. Bilginin peşinde koşun ama kullanın da onu aynı zamanda. Orada hani bilgiyi öğrenin, koyayım kenarda kalsın sonra kullanırım gibi kullanın. Aktifleştirin. Duyduğunuz her bilgiyi veya hiçbir şeye inanmamak gibi durumlar söz konusu olabilir, verebilir. Şu anda herkes burada aynı çizgide değil, iç pusulanıza güvenin arkadaşlar. Yani herkes uzman ama herkes aynı çizgide değil, değil mi? Herkes her şeyi çok iyi bildiğini düşünüyor ama aynı çizgide aynı düşünmüyoruz, değil mi? İç pusulanıza, yani kalbinizin sesine bu süreçte dinleyin. Bu çok önemli olacak. Bu Jüpiter'in Rahu'ya dokunduğu o alanı büyütecektir mutlaka. Tabii sizin bireysel haritalarınızda hangi evlerinize denk geliyorsa bunlar o alanlarla ilgili aktiflik verecektir sizlere. Evet, Jüpiter geçişiyle ilgili yine bir bu Müslüman ülkelerle ilgili bir retro sürecinde özellikle bir başlık atmıştım orada. Jüpiter retroya girdiğinde Ketu Aslan Burcu'nda olacak. Bakın Ketu şu anda zaten Aslan Burcu'nda burada. Aralık 2025'te İkizler Burcu'na döndüğünde, şimdi retro bir yengece geçecek, sonra tekrar orada retroya başlayıp Aralık'ta İkizlere geçecek ya. İkizlere döndüğü süreçte birçok ülkede önemli siyasi çalkantılar yaşanması muhtemel arkadaşlar Aralık 2025'te. Buna güç dinamiklerinin değişmesi deniyor aslında. Bazı ülkelerde işte Bangladeş ve Pakistan dahil olmak üzere Müslüman çoğunluklu ülkeler aslında potansiyel olarak iç savaşlara dönüşebilecek yaygın bir iç huzursuzlukla karşı karşıya kalabilirler. Tabii bizim de ülkemiz için geçerlidir bu öngörü. Tabii globalde, dünyada Müslüman ülkeleri kapsıyor ve bizi de kapsıyor Müslüman ülke olduğumuz için. Burada çok bu potansiyel olarak iç savaşlar dönüşebilecek yaygın bir iç huzursuzlukla karşı karşıya kalınabilir. Batı uluslar arasında çatışmalar, batılı uluslar arasında çatışmalar çıkabilir.
Arkadaşlar burada ortaya çıkabilir. Birkaç Müslüman ülkede sıkı yönetim ilan edilmesiyle birlikte birkaç Müslüman ülkede sıkı yönetim ilan edilebilir bu süreçte. 2025'in sonlarına doğru bu ulusların siyasi manzaralarında derin değişimler yaşanması olasıdır arkadaşlar. Yani o siyasi durumlarda bir derin değişim yine Aralık ayıyla beraber 2025'in sonlarına doğru tetiklenebilir. Ayrıca Aralık 2025 Mart 2026 arasında bulaşıcı bir salgın hastalık riski de vardır. Bunu da notlarınıza ekleyin lütfen. Saklayın bu öngörüyü. Aralık 2025 ile Mart 2026 arasında bir bulaşıcı salgın hastalık türeyebilir, üreyebilir. Böyle bir ihtimal var zaten. Tarih olarak da veriyorum ben size. Tarih aralığında veriyorum. Bekleyebiliriz böyle bir salgın bulaşıcı bir hastalık. Koronaya benzer bir durum. Ha ben evet çok belki aşırı korona gibi olmayabilir. O kapanmalar falan, bu ilk yaşadığımız tedirginlik gibi o ilk yapılan hatalar yapılmayacaktır muhtemelen. Tecrübelendiler çünkü ikinciye olduğu için. Bulaşıcı bir hastalık, salgın riski de söz konusu, riski diyorum. Bu bir öngörüdür. Tabii ki öngörü çalışmasıdır. O yüzden bakalım hep beraber bekleyelim. 2025'in Aralık ayından Mart ayına, yani 4 aylık bir süreçte böyle bir ihtimal vardır arkadaşlar. İkizler, Jüpiter İkizler transitinde bunları getirebilir aslında globalde ve ülkemizde kolektif bazda dikkat etmemiz gerekenler, evet, çünkü Rahu'ya da bir karesi olacak orada yaklaşık Haziran ayına kadar orada kalacak. Haziran başı gibi tekrar yengece geçmiş olacak o zaman o süreçte. Evet, bu şimdi aynı zamanda ülkemizin birinci evinde seyahat edecek. Jüpiter birinci evi, yükseleni ve ayı Vedik astrolojiye göre İkizler Burcu ülke haritamızın, bizim Türkiye'nin haritamızın Vedik astrolojiye göre diyorum. Birinci evine geçecek Jüpiter. Evet, Jüpiter orada güzel çalışmalar yapacaktır. Orada ülkenin toparlanması, ülkenin genişlemesi, büyümesi, refahının artması için evet çalışmalar yapacaktır, mutlaka faydalı olacaktır. Ama orada Rahu'nun da bir karesi olduğundan biraz orada illüzyona ya da olmayan hayallere tutulma, gerçeği görememe gibi ya da işte gerçek dışı hayallerin peşinde koşma gibi durumlarda verecektir. Kısa bir süreliğine Yengeç Burcu'na geçtiğinde ülkenin ikinci ev alanına geçecek. Ülkenin kazançları, ülkenin ikinci ev konularıyla ilgili de ikinci ev ülkemizin bizim aslında maddi kaynaklarından bahsediyor, kazançlarından bahsediyor ikinci ev konularında. Biraz orada retroda kalacak, çok uzun süre kalmayacak ama ikinci eve geçtiğinde ise genel ekonomiyle ve maddi kaynaklarla ilgili bankalarla gayri Safi hasılatları burada milli hazinesini de kapsıyor. İkinci ev konuları ülkenin burada o alanlara bir tık dokunuşlar yapabilir kısa süreliğine, çok kalmayacak çünkü yengeçte retro ile beraber tekrardan geçecek ama 2026'nın Haziran ayıyla beraber Yengeç burcuna geçmesiyle Jüpiter'in ülkemizin ikinci ev alanında Haziran 2026'dan sonra güzel çalışmalar yapacaktır. O süreçte tabii yakınlaştığında bakmak lazım neyle ne kare yapıyor, ne yapıyor gibi o durumları da bakmak gerekir. Kısacası düğümlerle ilgili yine ülke haritamızı değerlendirdiğimizde bu düğümler Rahu ve Ketu hangi alanlarda tetikliyor? 3-9 aksında çalışacak. Değişiyor şu anda. Çünkü burada 4-10 aksında çalışıyordu. Şimdi 3-9 aksına geçiyor. Artık burada 3-9 aksında çalışacak. Yani 3. ev Ketu, ülkenin komşuları, iletişimi kaynakları, ilkokullar, ortaokullar, lise, eğitim, basın, bunu paylaşmıştım. Okullarla, üniversitelerle ilgili bir kadersel bir döngü, bir karmik hesaplaşma, bir sınav verebilir. 9. evde yüksek öğrenim, üniversiteler, öğretim üyeleri, işte dekanlar, profesörler, bunların hepsini kapsıyor. 9. ev aynı zamanda yine baktığımız zaman burada bizim hukuk adalet sistemimizi, inanç sistemimizi, üniversiteleri, göçleri, göç alan kesimleri de kapsıyor. O alanlarda karmik bir düğüm söz konusu, karmik bir çözülme söz konusu olabilir. Orada kadersel alanlar tetiklenecektir ülkemiz adına da. Evet, Jüpiter'in geçişi bu şekilde olacak. Jüpiter güzellikler getirsin tabii ki her birimize öncelikle. Yani böyle bir hızlı bir geçişi olacak. Bir yengece gelecek, tekrar ikizlere dönecek, tekrar yengece geçecek falan, böyle bir gelgitli bir durumu söz konusu olacak. Dilerim en yüksek hayrınıza güzelliklerle gelsin. Evet, Jüpiter videom bu kadardı. Şimdi Jüpiter'in bu ikizler geçici burçlara, yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Burçlara etkilerini bu çünkü birkaç aşamalı geçiş olacağı için ayrıntılı bir şekilde hangi alanlarınızı etkileyecek paylaşacağım. Hepsini tek tek Koç burcundan başlayarak yine işte birinci aşaması İkizler burcuna geçtiğinde Jüpiter ne verir? İkinci aşaması yengece geçti. Orada ne verir? Tekrar üçüncü aşama retro ile geri döndü. Ne olur ayrıntılı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Sizler için dilerim bütüne katkı ve şifa olsun. Burçlarla devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.